Fransa Türkiye'de uzun kalan gurbetçinin 10 yıllık oturumunu iptal etti. Fransa'da yaşayan Türk vatandaşlarını yakından ilgilendiren önemli bir yargı kararı açıklandı. 10 yıllık oturum kartına sahip bir Türk vatandaşının Fransa dışında 3 yıldan uzun süre kalması nedeniyle oturum hakkı iptal edildi. Karar idari yargı tarafından da hukuka uygun bulundu. Mahkeme kayıtlarına göre MB isimli Türk vatandaşı 2010 yılından bu yana Fransa'da carte de résident olarak bilinen 10 yıllık oturum kartına sahipti. Ancak Haziran 2016 ile Ekim 2019 tarihleri arasında Fransa dışında kesintisiz şekilde bulunduğu tespit edildi. Yetkililer bu sürenin yasal sınırı olan 3 yılı aştığını, bu nedenle oturum hakkının sona erdiğini belirtti. İncelemelerde söz konusu kişinin bu süreçte ağırlıklı olarak Türkiye'de yaşadığı, Fransa makamlarından ise herhangi bir özel izin almadığı ortaya çıktı. Dava sırasında Fransa'ya kısa süreli bir giriş yapıldığı da gündeme geldi. Ancak mahkeme ziyaretin 15 günden kısa sürmesi nedeniyle ikamet süresini kesmediğine hükmetti. Aman dikkat! Uzmanlar Fransa'da uzun süreli oturum kartı bulunan kişileri uyarıyor. Ülke dışında uzun süre kalmayı planlayanların mutlaka önceden resmi izin alması gerekiyor. Aksi halde 10 yıllık oturum kartları dahi iptal edilebiliyor.